Bizim tabii fuarın ilk dakikasından son dakikasına varana kadar özellikle sahanın konseptinde olan B iki B görüşmeler devam ediyor. İşbirlikleri, imza törenleri ve lansmanları son dakikaya kadar devam edecek. Bu yıl dördüncüsünü düzenlediğimiz bu Saha Expo'da daha önceki Expo'lara göre hemen hemen her anlamda ikiye, iki, üçe katlanan etkinliklerimiz oldu. üç yüzün üzerinde ürünün lansmanı tamamlanıyor bugün. iki yüzün üzerinde sözleşme imzalandı ki toplam ekonomik değeri altı nokta iki milyar dolardı ve bunun içinde dört nokta altı milyar dolar da ihracatlık kısmıydı. Yani bunu şöyle söyleyebiliriz size. Geçen sene yaptığımız ihracat, teslimat beş nokta beş milyar dolardı. Sadece bu fuarda dört nokta altı milyar dolarlık sözleşme imzalandı. Bu fuarın öncesinde yedi milyarın hemen üzerinde bir imzaladığımız iki bin yirmi dört yılında sözleşme tutarı vardı. Bununla beraber on iki milyar doları bulduk. E, yıl sonunda altı buçuk yedi milyar dolara giden bir toplam teslimatımız olacak. Böyle düşünüldüğünde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altının en az bir dört beş milyarlık teslimatları bugünden bu sözleşmelerle hazır hale geldi. Bir taraftan teslim ederken bir taraftan da yeni sözleşmelerle bakiye siparişlerimizi artırıyoruz. Burada savunma sanayinin tabii derinlemesine, o piramit yapıdaki hemen hemen her aktörün yer aldığı, kendini gösterdiği büyük firmalarla tedarik sözleşmelerinin, tedarik görüşmelerinin, tedarikçilerinin bir araya geldiği bir fuar. Dolayısıyla yoğun iş teması şeklinde geçiyor.
Şöyle düşünmemek gerekiyor. Bura bakım desteği veriyor. Teknoloji geliştiren firmalardan bir tık daha aşağıda. Hayır, ben bizim genel müdürlere de çalışanlara da hep söylüyorum. Değeriniz çok önemli. Çok önemli bir değeri temsil ediyorsunuz. Bakım destek de çok çok önemli. yirmi yıllık, otuz yıllık sistemleri ayakta tutacaksınız. Onları güncelleyeceksiniz. O da kendi alanında teknoloji geliştiren şirketler gibi bir uzmanlık. Bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi geçenlerde bizim arkadaşlara da anlattım. Katar'da, Dubai'de firmalarla karşılaştık. Sadece bu alana yönelik kurulmuş firmalar, bakım desteğe yönelik kurulmuş firmalar. Biz de bunu yıllar önce kurmuşuz. Burada da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Savunma Sanayii Başkanlığı'nın, Havelsan'ın vizyonunu görüyoruz. Yıllar önce bunu anlamış, ihtiyacını tespit etmiş, böyle bir firma da kurmuş. Arkadaşlarımız da bizim kuruluş aşamasında beklentilerimizden çok daha iyi bir yere getirmişler. Bundan sonra da daha iyi bir yerde olur diye düşünüyoruz.
H T R, ağ destekli güvenlik sistemleri ve elektronik sistemler alanında uzmanlaşmış ürün bazında değerlendirdiğimizde burada da aslında uzun yıllardır sahada var olan ürünler, biraz ileride gördüğünüz S W I R dediğimiz, yakın infrared dediğimiz görüntüleme sistemiyle sisli ortamlarda, düşük ışıklı ortamlarda çok yüksek çözünürlükte ve nitelikli görüntü sağlayabilen özel bir görüntüleme yöntemi var. S W I R kameraları tasarım ve üretim anlamında aslında sahaya vermiş durumdayız. Şu anda envanterimizde Bulunan ürünler bunlar. Aynı zamanda üst bölgesi yakın emniyet sistemi ismini verdiğimiz bir projemiz adı altında S S B'mizde, Savunma Sanayi Başkanlığımızda yürüttüğümüz. Yine başkanımızın bahsettiği gibi kapsamlı bir üretim altyapısı var. Savunma ekosistemine hizmet verdiğimiz büyük şirketlerimize Aselsan, Roketsan, TUSAŞ, HAVELSAN gibi şirketlerimizin tamamına hizmet verdiğimiz bir üretim altyapımız var. Özünde böyle toparlayabiliriz.
Çok çok teşekkürler. Ee, böylece H T R'yi de biz de ben de yakından tanımış oldum. Sizlere başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Size de kolay gelsin. Sağ olasın.